Dördüncü soru arkadaşlar. iki bin on bir yılında Japonya'da oluşan deprem ve tsunami'den sonra Fukushima nükleer santralinde radyasyon sızıntısı meydana gelmiştir. Bir süre sonra santralin çevresinde yaşayan Lisenit ailesinden mavi kelebek türünün görünüşünde bazı değişiklikler gözlenmiştir. Bu kelebekler üzerinde yapılan araştırmalar sonucunda iki nesil sonra bile kanatlarında küçülme ve gözlerinde de şekil bozukluğu olduğu belirtilmiştir. Bakın demek ki ne olmuş? Nesilden nesile geçmiş değil mi? İki nesil sonra bile kanatlarında küçülme ve gözlerinde de şekil bozukluğu olduğu belirtilmiş. Kazadan iki ay sonra santrale yakın bir bölgede toplanan bu türe ait kelebekler laboratuvar ortamında yetiştirildiğinde bir sonraki nesilde mutasyona uğrayan özelliklerin görülme oranında yüzde on sekiz artış olmuştur. Bu kelebeklerle sağlıklı kelebekler çiftleştirildiğinde mutasyona uğrama oranının yüzde otuz dörde yükseldiği gözlenmiştir. Neden arkadaşlar? Çünkü sağlıklılara da ne yapmış? Bir tanesinde olduğu için sağlıklıyla bir araya gelse de çocukları ne olacaklar? Onlara sahip olacaklar ve dolayısıyla yükseltmiş olacaksınız. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Laboratuvarda üremeleri sağlanan kelebeklerin tamamında sızıntının etkisi gözlenmiştir. Hayır, bakın böyle bir şey söylemedi. Sağlıklılarla hatta çaprazlarsanız dedi. B seçeneği mutasyona uğramış bireylerin sağlıklı bireylerle döllendirmeleri sızıntının etkisini azaltmıştır. Hayır. Bakın hemen ok işaretiyle götürün. yüzde otuz dört yükseldiğini söylemişti. C seçeneği mutasyonun üreme hücrelerinde meydana geldiğinin kanıtı kelebeklerdeki değişimin sonraki nesillere. Evet, bunu da ok işaretiyle götürün. İki nesil sonra ile ne yapmıştı arkadaşlar? Aktarılmıştı. Doğru cevap C seçeneği olacak. iki bin on bir yılında meydana gelen nükleer sızıntı ile birçok canlının gen yapısında değişiklik meydana gelmiş. Bize burada arkadaşlar mavi kelebek türünden, lisenin ailesinden mavi kelebek türüyle ilgili bahsetti. Biz diğerlerinin diğerlerine ne olduğunu bilmiyoruz. Beşinci soru arkadaşlar. Kalıtımda baskın özellik büyük harfle gösterilip <clears throat> her durumda genotipte görülebilirken çekinik özellik küçük harfle gösterilir ve sadece homozigot olduğunda fenotipte gösterilir. Yani küçük m küçük m olunca sadece kendisini gösterir. Ama baskın özellik de büyük M küçük m olunca da etkisini gösterir. Büyük M büyük M olduğunda da etkisini gösterir. Melez mor çiçekli bir bezelye ile beyaz çiçekli bir bezelyenin çaprazlanması aşağıdaki gibi yapılıyor.
Her aşama kendinden önceki aşamanın doğru olduğu kabul edilerek çaprazlama işlemi tamamlanmıştır. Buna göre aşamalar için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi bakın birinci aşamada mor çiçek aleli beyaz çiçek alelini vermiş. Mor çiçeğin genotipi büyük M büyük M vermiş. Aslında burası koca bir yanlıştır değil mi? Melez mor çiçekli demişti. Dolayısıyla ne olması lazımdı? Büyük M küçük M olması lazımdı. Ve beyaz, beyaz doğru. Büyük, tabi biz ne demişti? Her aşama kendinden önceki aşamanın doğru olduğu kabul ediliyor. Büyük M büyük M ile küçük m küçük m'yi çaprazlamış. Doğru. Yani şunun doğru olduğunu çünkü kabul ediyor. Hepsi ne olur? Büyük M büyük M olur. F bir dölünde yüzde yüz mor çiçekli olur. Ve yine yüzde yüz ne olur? Büyük M küçük M olur. yüzde yüz büyük M küçük M olur. Birinci aşamada alellerin gösterimi doğru yapılmıştır. Birinci aşamada aleller doğru gösterilmiş. İkinci aşamada mor çiçekli bezelyenin genotipi yanlış verilmiş. Doğru. Büyük M küçük M vermesi gerekirken büyük M büyük M vermiş. Üçüncü aşamada çaprazlamaya göre oluşan F bir dölünün genotipi doğru verilmiştir. Evet. Bakın büyük M küçük M diye doğru vermiş. Hem de yüzde yüzünün öyle olması lazım. Dördüncü aşamada F bir dölüne melez bezelye oranı yüzde yetmiş beş yanlış. yüzde yüz olması gerekiyor.